Siyasete borazan olan edebiyat edebiyat değildir. Siyasetsiz edebiyat da edebiyat değildir. Yani siyasi bir dünya görüşü olmayan bir edebiyatçı, sanatçı, şair, öykücü, romancı, ressam, müzisyen, sinemacı, tiyatrocu böyle bir sanatçı olamaz. Sanatçı aynı zamanda siyasi bir öznedir. Ama sanat bunu sanat diliyle ifade eder. Siyaset diliyle ifade etmez. Sanatını siyasetin emrine vermez. Siyasetin borazanı yapmaz. O zaman sanat yapmaya gerek yok. Eğer bir vaiz gibi öykü yazacaksak, vaiz gibi şiir yazacaksak, şiir öykü yazmamıza gerek yok. Vaaz edelim. Ya da siyasi görüşlerimizi dile getirmek için, sloganlar atmak için öykü, şiir, deneme, roman yazacaksak o zaman siyasi slogan atalım. Öykü, şiir, deneme yazmamıza gerek yok.